Herkese günaydın, ben Cengiz Büyükuncu. OSINT Türk'ün pazar hariç her sabah saat 6.30'da sunduğu Küresel Sabah Özeti podcast'inin 11 Kasım 2022 tarihli bölümünü dinliyorsunuz. İran'da bir ayı aşkın süredir yaşanan şiddetli protestolar hız kesmeden İran yönetimini zayıflatmaya devam ediyor. Öte yandan dün gece Mısır ve Suudi Arabistan'da da protestolar patlak verdi. Dün gece geç saatlerde sokağa inen halkın oldukça kalabalık olduğu görüldü. Mısırlılar çöken ekonomilerine karşı protesto ederken eş zamanlı olarak Suudi Arabistan'da 28 muhalifin idam edilmesi Suudi halkını sokağa döken sebep oldu. ABD lideri Joe Biden ve Çinli mevkidaşı Xi Jinping ilk kez pazartesi günü yüz yüze görüşecek. Bahse konu toplantı Bali'de gerçekleşecek olan G20 zirvesinde yapılacak. Beyaz Saray yaptığı açıklamada ikili görüşmenin ABD ve Çin arasındaki iletişimi sürdürme ve derinleştirme amacı taşıdığını ifade etti. Ayrıca Çin ve ABD uluslar üzeri konularda birlikte nasıl çalışabileceklerini de istişare edecek. Herson'dan çekilmekle boğuşan Rusya lideri Vladimir Putin ise G20 zirvesine katılmayacağını açıklamıştı. Rusya'nın Ukrayna'ya savaş ilan ettiğinden beri ele geçirebildiği tek bölgesel yönetim merkezi olan Herson'dan çekileceğini açıklaması Ukrayna ordusuna ivme kazandırdı. Herson'a ilerlemeye devam eden Ukrayna güçleri Snihurivka da dahil olmak üzere çevredeki 12 köyü geri aldı. Ancak Ukrayna Genelkurmay Başkanı'nın yaptığı açıklamalara göre Rusya'nın Herson'dan ayrıldığı henüz tam olarak doğrulanabilmiş değil. Daha önce de durumu şüpheli gören bir Ukraynalı askeri yetkili, Rusya'nın Herson'dan savaşmadan ayrıldığına dair hiçbir işaret görmüyorum ifadelerini kullanmıştı. ABD'de ara seçimlerin sonuçları yavaş yavaş belli olmaya başladı. Sonuçlara göre Amerikan Senatosu'nun kontrolü bıçak sırtında kalmaya devam etse de ibre demokratların tarafına doğru dönecek gibi. Öte yandan ABD Temsilciler Meclisi'nde ise çoğunluğu Cumhuriyetçiler sağlamış gibi duruyor.
Birleşmiş Milletler Kalkınma Ajansı Başkanı Mısır'da düzenlenen iklim zirvesinde delegelere dünyanın en yoksul 50 ülkesinden daha fazlasının borçlarını ödeyememe riski altında olduğunu aktardı. Bu ülkelerin iklim kriziyle mücadele konusunda acil yardıma ihtiyaç duyduklarının da altını çizdi. O sıralarda ise birkaç Afrikalı lider dünyanın geri kalanından gelen mevkidaşlarına yönelik konuşmalarında ülkelerini yoksulluğun pençesinden kurtarabilmeleri için fosil yakıt çıkarmak zorunda olduklarını izah etmeye çalışıyordu. ABD merkezli New York Times'ın bir haberine göre Elon Musk, Perşembe günü satın aldığı Twitter isimli sosyal medya platformunun çalışanlarına birkaç milyar dolarlık negatif bir para akışı gördüğünü söyledi. Musk iddiaya göre iflastan da bahsetti. Ayrıca Musk, personele gönderdiği bir e-mail ile şirketin sonsuza kadar evden çalışma politikasını da kaldırdı. Şimdilerde ise Twitter'ın gelirinin yarısını aboneliklerden sağlamak amacıyla mavi tikleri aylık 8 dolara satışa çıkardı. Türkiye'deki fiyatın ise 110 TL olarak belirlendiği iddia edildi. OSINT Türk'ün pazar hariç her sabah saat 6.30'da sunduğu Küresel Sabah Özeti Podcast'inin 11 Kasım 2022 tarihli bölümünü dinlediniz. Herkese iyi günler dilerim.